Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, oyun kasasını yapıyoruz hepiniz. Hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizle e, Flick Shoot ikide son, sonuna kadar oynayacağız. Ayakkabımın şeyi bu. E, şut hızı. Şu altta görüyorsunuz. Şurada topun falso alması çok iyi, yüksek. Fenerbahçe'de olduğum için bir de renkler uyuşuyor. Evet, başladım direkt. Hiç şey ayarlamadan. Evet. Başladık. Hayır, böyle başlanmaz, bir dakika. Ya internet bağlanma, Allah belanı. Allah Allah. Şöyle. Niye şut gitmedi lan? Bir dakika arkadaşlar, videodayken biraz sıkıntı oluyor. Bir başlayayım. Çünkü daha iyi. Oh. Çak. Şak. What? Üf. Güzel. doksan Allah be. Alamadık. Üf. Ya what the fuck ya. Ama artık gerçekten yani bastık. Düzgün başlayalım arkadaşlar. Zaten videonun da çok süresi var Allah. Düzgün gittiğimizde onu kaydederiz. Ondan sonra yani daha doğrusu düzgün gittiğimizde ise şey yaparız. Bunu işte topumuz bitene kadar on çekeriz. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Zaten fazla uzun bir video olmayacak herhalde. Şupa. Ana. Stop, bekleyelim bence. Çünkü bize top lazım arkadaşlar. Bize top lazım. Top, top. T O P. T O P. Anam nasıl tuttum lan Martin? Neyse, on topumuz var. Hop. Buraya bir şey olacak gibi geliyor da buradan top kaybetmesek iyi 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 iyi. Çünkü yani böyle altıncı kalecinin gibi görebiliriz belki. Çekmeden gibi kaleci. Nasıl? What the fuck? Oğlum çok kötü ya. K O T K O T U K K I T Ü. Nasıl oldu lan?
Oha. Gerçekten oha yani. Oha ah. Neyse. Daha şey oynayalım. Şu an çok kötü gidiyoruz. Oha. Gerçekten oha ah. Yok arkadaşlar, bundan bir şey olmaz. Güzel bir gidemedik daha üçüncü kaleci Garcia'ya gelemedik. Dördüncü, dördüncü kalecinin ismi neydi? Dördüncü. <laughs> Dördüncü kaleci Schmeichel. <laughs> Mavi işte. Ee, İtalyan'da herhalde. Yok. Beşinci İtalyan'da. Beşinci kaleci bu arada arkadaşlar çok zor. Dördüncü kaleci kimdi ya? Schmeicher'e çok benzer. Oha! on bir. On iki olabilir. on iki olabilir. on iki oldu. on üç. on üç ve doksan. on üç de oldu. Bu iyi gidebilir. Bu iyi gidebilir arkadaşlar. Hem de çok iyi gidebilir. Şu an kötü oynamazsam herhalde rekorumu kırabilirim. Rekorum arkadaşlar beşinci kalecinin bir tık kalmıştı. Bir gol daha atsam altıya geçiyordum. Oradaydım. Şöyle. Ey. Ben adamın tipinin bıyıklarına kurban ya. Oy. Hmm. Falsoyu yiyor bunlar. Yiyor. Garcia. Hello. Hello Garcia. Şu. O adam otuz oldu. Garcia. Dördüncü de arkadaşlar Schmeichel gibi bir kaleciydi. Ah ne bu Schmeichel. <laughs> Fenerbahçe. Uş. Neyse hala on topumuz var. Güzel. Burada on topla gelmek de iyi bir şey. Müthişti. Hemen. Neyse dokuz top. Ya ama direkt şeyi başlattı tövbe. Ya. Var ya görev üç tane direğe çarptır olsa bu kadar yani yapamam. Bir de üst üste yaptım yani. Oturamamız lazım. Biraz bekleyelim sonra. Hop. Allah belanı versin Garcia. Top aldı lan. Şu, şu Schmeicher'e gidelim. Neymiş ismi? Smith, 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 Smith. Schmeicher'e benzemiyor mu? Hello. Right. Schmeicher. Şu anda Schmeicher diyorum. Veya Smith diyorum. İkisi de oluyor. Five Nights at Freddy's. Uy.
Schmeier bizi yedi. Schmeier dedi ki kimsin lan, ben dünyanın en, en iyi kalecilerinden biriyim. Fener'de oynamış adamım lan ben dedi. Dedi. Dedi Schmeier. Noktaya koydum. Schmeier. Uy, tamam. Çok güzel. Uy. Hadi be. Uy. Schmeier sen otuzda mı utanıyorsun? Gelmiş. O bu adam şifası mafı tanımıyor ya. <laughs> Arkadaşlar bir tane bile biliyorsunuz. Ne oldu lan? Ha, durdurmuşum. Elimin neresi geldiyse tövbe estağfurullah. Daha yedi dakika. Çekerim çekerim bunu. Sakin. Belki bunu iki kat çekebilirim. Dön dön dön. Uuu biu. Şat. İki tuttu. Aa, tutmuş o. T O P. Bülent. Her. Sol. Niye gelmedi? Bana. You are the top. You are the top. Bal değil top. Bal bizde yemektir. Gol yedi. Top yedi. Tövbe. Bal yedi. Hihi. Martin Emre. Martin Emre. Fransızsın ama sen. Ya seni bekledik. Beşinci kalecileri gelsek güzel diyeceğiz Emre. Merhaba Garcia. Merhaba Garcia. Ne yapacağım lan? Tövbe estağfurullah. Puhu. Bana güzel bir krampon lazım. Şöyle hızlıca arkadaşlar. Tak. Öyle bir krampon lazım ki bana. Güzel krampon lazım. Bu hızlı. Ana ne yaptım lan ben? Oo. Garcia'ya bak. Emin sen ne yaptın ya? Oy. Nasıl? Herkes kendileri düşman. Kimin ihaneti? Hocam adam kafa atıyor. Gerçekten şu an yani. Dur. Kendimizi Biraz. Bu ne ya? Bu ne ya? Adamın ya her şey ne yapacaksa elindeki topla işte en arkadaşlar sanki. İsmail geldi. İsmail. Sen benim sözümü kaybettin. Ama şimdi sana sen vermiyor bana. Ya biz şey yapacağız biz de İsmail. Bir doksanlar uçuyor arkadaşlar. Oha direkt ne ya tövbe. Ellerinin arasından kaçar. Adam tekel uçuyor geliyor. Tekel uçuyor derken yani tekel uçuyor. Uy. Tövbe estağfurullah kırmışlar şeyi de. Şumayer. Bir el daha oynayalım. Güzel gidersek. Bir el gidersek. Şöyle beş altı. Oy. O Y Ş. O Y Ş Ş. O Y Ş Ş. Arkadaşlar bunun bir şeyini indirmiştim. Ee, paralı versiyonuna. Arkadaşlar antrenman modunda istediğiniz kaleciyle istediğiniz top miktarıyla başlayabiliyorsunuz. Ben bütün kalecilere tek tek bastım. Sonuncu kaleci gol atma ihtimaliniz yok. Herhalde bir kere atmıştım. İnternette başarmıştım. Oo. Top yok mu top? Çarpı dört falan değil, bana top lazım. Aha bak top. Ömer top, Allah belanı versin. Bülent ne yaptın Bülent? Falan. Hemen geldi geldik. Tüylettik. Arkaydık. Ben. Ha ha ha. Topumuzu bekleyelim. <laughs> Arkadaşlar yalnız ilerideki yapacağım bilmem kaç yıldan sonra edit yapacağım arkadaşlar. Bunlar oraya giriyor. Bunlar oraya giriyor herhalde. Aşağıdakiler de sonrasında. Neyse arkadaşlar ben de bu videonun sonuna gelelim. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Hoşça kalın.